Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, ikinci dereceden denklemler altmış soru çözmeye devam ediyoruz. Ee, soru elli bir burada kalmıştık. Bu son video gençler. Böylelikle de altmış soru tamamını bitirmiş oluyoruz. Lütfen sizden isteğim gençler. Geçen seneki altmış tane soru, altmış bir tane çözmüştük pardon. Onu da izlemeniz. Aynı zamanda videonun açıklama kısmındaki bütün soru tarzlarına bakmanız dostlar. Ben bir telefonu sessiz alayım. Hı. Yoksa ötecek bu. Tamam mı gençler? Bu şekilde haydi bakalım. Şimdi soru çözmeye başlayalım. Buna göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Şimdi denkleminin kökleri ile denklemin kökleri iki katıdır demiş. Ha, bak bu denklemin kökleri bu denklemin köklerinin iki katıymış. O zaman gençler ben şu denklemden x bir artı x iki yerine e, kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi a eksi bir yazmaya hakkım yok mu? Aynı mantıkla x bir çarpı x iki köküm de arkadaşlarım eksi b artı iki olacaktır. Şimdi ikinci denkleme bakalım dostlar. Bu denklemin kökleri bakın diğer denklemin köklerinin iki katıymış. Yani o zaman ben şöyle diyebilir miyim dostlar? X bir artı x iki bölü iki eşittir eksi b diyebilir miyim? Ne yaptım yani? iki katı demiş ya, ikiye böldüm. Eksi b bölü a'dan eksi b oldu. O zaman buradan x bir artı x iki diyelim, ikiye attım karşıya. Eksi iki tane b mi geldi? Bu elimde dursun benim dostlar. Aynı mantıkla kökler çarpımını yazalım. X bir çarpı x iki diyelim. C bölü a'dan yani a. Ama dikkat edin tabanda ne yazacağım? dört yazacağım arkadaşlarım. Bakın neden dört yazdım. Şimdi denklemin kökleri diğer denklemin köklerinin iki katı demiş ya. Bir iki kat birinden gelecek. Bir iki kat da birinden gelecek. Toplamda dört kat artacak. Ben ne yaptım? dörde böldüm eşittir a dedim gençler. O zaman buradan x bir çarpı x iki değerimde ona dört a gelmiş olacak. Tamam mı dostlarım? Şimdi elimdeki şu, şu noktaları ne yapalım gençler? Bunları birleştirelim. O zaman ne yapalım bakın. Kökler toplamı eksi a eksi bir miydi? Kökler toplamı eksi iki b. O zaman gelin şuradan eşitleyelim. Eksi a eksi bir eşittir eksi iki b'den. Her taraf eksi çarpı gençler. Yani a artı bir eşittir iki b oldu. Şu denkleme gelelim arkadaşlar. X bir çarpı x iki dört a demiş. Burada kökler çarpımı eksi b artı iki. At b'ye karşı yani dört a artı b eşittir iki. Burada ise a'ya karşı yani iki b eksi a eşittir bir geldi. dört tane a artı b eşittir iki geldi. Her tarafı gençler şöyle dört ile genişletirsek. Buradan dostlarım sekiz tane b eksi dört tane a eşittir dört geldi. dört tane a artı b eşittir iki geldi. Taraf tarafa toplarsam bunları zorladı. dokuz b eşittir altı geldi. Buradan b eşittir üçe böler tarafı iki bölü üç geldi. Şimdi a'yı bulalım herhangi birinde. A artı bir eşittir iki çarpı iki bölü üçten. Burada dört bölü üç geldi. At biri karşı eksi bir geldi. O da işte bir bölü üç geldi. Benden A artı B istiyordu. Artı bir bölü üç dedim. üç bölü üçten cevabınız dostlar bir gelmiş olacaktır. Tamam arkadaşlarım, bu soruyu da bu şekilde yapmış olduk. Geldim diğer soruma. Soru elli iki.
Denklemin kökleri M ve N demiş. M ve N'ye bağlı denklem vermiş olduğuna göre K kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar şuraya bir çarpanla ayıralım ilk önce. iki M kare artı beş tane M N artı üç tane N kare eşittir yüz elli iki. Tamam. Buraya arkadaşlarım bakın ben buraya iki M desem, buraya M desem, buraya N desem, buraya üç N desem. Karşılıklı çarptım iki M N üç M N ortayı verdi. O zaman doğru gitmişiz. Çapraz yazıyorum o zaman. iki M artı üç N çarpı M artı N eşittir yüz elli iki. Bu elimde dursun. Peki arkadaşlar buranın kökleri M ve N değil miydi? Ben buradan arkadaşlar kökler toplamını yani x bir artı x iki eşittir. Pardon x bir diyorum. Niye x bir diyorum? M artı N de kökleri vermişti zaten. Ben buradan dostlarım M artı N'yi eksi B bölü A'dan sekiz. M çarpı N'yi de K eksi beş bulamaz mıyım C bölü A'dan? Şimdi M artı N belli sekiz. Koy yerine sekiz. O zaman buradan iki M artı üç N eşittir. yüz elli iki sekize bölersek bir. on dokuz mu oldu gençler? iki M artı üç N on dokuz geldi. E şurada eklemde M artı N sekizdi. iki M artı üç N eşittir on dokuz. Arkadaşlarım ben şimdi şurayı eksi iki ile genişletsem eksi iki M eksi iki N eşittir eksi on altı. iki M artı üç N eşittir on dokuz. Taraflara topladım. M'ler zortladı. Buradan N eşittir üç geldi. N üç arkadaşlarım şuranın üç ise M eşittir beş geldi. Bana ne soruyor bu adam? M çarpı N. Yani K'yı soruyor arkadaşlar. Ben şurada M çarpı N K artı beşti. M çarpı N eşittir K eksi beş. üç çarpı beş eşittir K eksi beş. on beş altmış karşıya yirmi eşittir K. Yani K diyelim arkadaşlarım. yirmi gelmiş olacaktır dostlar. Geçtim soru elli üçe. Denklemin köklerinden biri M eksi üç demiş. Buna göre M aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar köklerden biri M eksi üç ise şimdi dostlar ben şurada şu denklemde x bir artı x iki köküm benim ne arkadaşlarım? altı değil mi? Aynı mantıkla x bir çarpı x iki kökümde m kare eksi dört m artı üç değil mi dostlar? E arkadaşlar köklerden biri m eksi üç ise yani şurada yazalım bakın m eksi üç çarpı x iki eşittir. Dostlar şuraya çarpan ayıralım. Burası m, burası n, burası eksi üç, burası eksi bir dersem m eksi üç çarpı m eksi bir gelmez mi? E dostlar m eksi üçler zortlarsa diğer kökümde buradan m eksi bir gelmeyecek mi? Bana m'yi sormuş. Arkadaşlarım köklerden birisi neydi? M eksi üç artı diğeri de m eksi bir eşittir altı dersem iki m eksi dört eşittir altı. iki m eşittir on. M de buradan yani beş gelmiş olacaktır. Anlaştım bu soru tarzı da.
Geçelim bakalım diğer soru tarzımıza. M ve N gerçek sayılar olmak üzere polinomunu vermiş. P sıfır denkleminin kökleri P sıfır P iki olduğuna göre P N kaçtır demiş. Şimdi denklemin kökleri P sıfır ve P iki. O zaman arkadaşlarım ben şu denklemde yerine yazarsam P sıfır denklemin bir kökü değil mi arkadaşlarım? Bu köke ben x bir diyeyim, eşittir x yerine sıfır yazdım. Neye geldi? P iki diyorum, bu köküne benim x iki olur. X gördüğüm yere iki yazıyorum. ikinin karesi artı iki çarpı m artı n. O da gençler buradan dört artı iki m artı n'ye geldi. Tamam. Şimdi arkadaşlarım bakın x bir köküm ne oldu? x iki köküm dört artı iki m artı n olmuş oldu. Arkadaşlar bakın buradan şuradan x bir artı x iki köküm benim eksi m değil mi arkadaşlar kökler toplamı? E arkadaşlar benim bir köküm neydi? Diğer köküm de dört artı iki m artı n değil mi? At m'yi de karşıya. O zaman buradan arkadaşlarım üç tane m geliyor. Bak iki m burada, bir m de buradan geldi, üç m. Pardon. Elim bu tabletten. Şöyle arkadaşlar. Heh. N, N de buradan geldi. Artı iki N. E, dört de buradan geldi. Eşittir sıfır dedik. Şimdi arkadaşlarım aynı mantıkla kökler çarpımını yazalım. x bir çarpı x iki arkadaşlarım C bölü A'dan N eşittir. O da N çarpı dört artı iki M artı N değil mi? N ile arkadaşlar burada bir kalır. dört artı iki M artı N. At biri karşıya üç artı iki M artı N eşittir sıfır geldi. E şu köke bir dersem, bu da iki dersem, ikinci denklem dersem buradan ben M ve N'yi çok rahat bulabilirim arkadaşlarım. Hadi gelin yazalım. üç M artı iki N eşittir dört, dört karşıya eksi dört. Burada üç at karşıya iki M artı N eşittir eksi üç. Arkadaşlar şurayı eksi iki ile genişletirseniz üç M artı iki N eşittir eksi dört. Eksi dört M eksi iki N eşittir altı. Taraf tarafa topladım arkadaşlarım. iki N'ler gitti. Buradan eksi M eşittir iki. M diyelim eksi iki geldi. O zaman arkadaşlarım her birini yerine koy. Buradan da M yerine eksi iki yazarsak eksi altı artı iki N eşittir eksi dört. iki N eşittir iki. Buradan da N eşittir bir geldi. Bana ne soruyor bu adam? N'yi soruyor. Yani P n'yi soruyor. P bir. N'yi bir buldum ya arkadaşlarım. N bir eşittir. Denklemde yerine yaz bak. X kare eksi iki x artı bir. Ne yaptım bak. M gördüğüm yere eksi iki yazdım. N'ye gördüğüm yere bir yazdım. Şimdi P bir bulalım. bir eksi iki artı birden cevabınız da sıfır olmuş olacaktır dostlar. Anladım bu soru tarzında ne yaptık arkadaşlar? Bak bir de anlatıyorum. P sıfır ve P iki denklemi kökleriymiş. X gördüğüm yere P sıfır yazdım. Yani P sıfırı buldum. X gördüğüm yere iki yazdım. P ikiyi buldum. X bir bir köküm oldu. X iki de diğer köküm oldu. Buradan X bir X ikiyi buldum. Yazdım. Sonra denklemde kökler toplamını yazdım. Kökler çarpımını yazdım. Buradan bunları topladım, eşitledim. Bunları çarptım, eşitledim. M ve N değerlerini oradan rahatça buldum. Sonra yerine koydum ve soruda ne yaptım? Böylelikle çözmüş oldum dostlar. Şimdi denkleminin kökleri birer tam sayıdır demiş. Buna göre M sayısını alabileceği en büyük değer kaçtır demiş. Arkadaşlar buradan x bir çarpı x iki değerim yüz sekiz değil mi?
Aynı mantıkla x bir artı x iki değerimde kökler toplamı da arkadaşlarım o zaman ne gelir? Pardon, kökler çarpımı yani yüz sekiz kökler toplamı arkadaşlarım eksi b bölü a'dan m gelmiş oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlarım bakın m sayısının alabileceği en büyük değeri sormuş ya bana. O zaman ben burada arkadaşlarım şimdi temel kavramına bilgimi konuşturacağım. Çarpımları yüz sekiz ise bunun toplamının en büyük olabilmesi için sayıları ne yapıyordum? Birbirinden olabildiğince en uzak seçiyordum. O zaman buraya bir dedim. O zaman buraya yüz sekiz dedim. O zaman kökler toplamı bir artı yüz sekizden cevabınız ne oldu? yüz dokuz olmuş oldu dostlar. Anlaşıldı mı soru tarzı da normal temel kavramına bilgimi kullanmış oldum dostlarım. Soru elli altı. Mx kare eksi on beş x artı n denkleminin kökleri doğal sayı olduğuna göre kökler çarpımının alabileceği en büyük değer ile en küçük değerin toplamı kaçtır demiş. Şimdi gelin bir kökler toplamını bir yazalım. x bir artı x iki değerim on beş. x bir çarpı x iki değerim de neye gelmedim arkadaşlarım? Bak eksi b bölü a'dan eksi on beş m, m'ye böldüm on beş. C bölü a'dan pardon n bölü e, m gelecek arkadaşlarım. Kökler çarpımı değil mi arkadaşlarım? Aynen n bölü m gelecek. Dikkat. C bölü a'dan değil mi arkadaşlarım? Aynen. Şimdi bunu yerine koyduk. Şimdi benden ne bakın. Şimdi burada ne yapacağız? Bilgi kullanacağız. Kökler toplamı on beş mi arkadaşlarım? Ben o zaman burada gelin değer verelim. Ben bak şöyle yazalım şuraya. x bir artı x iki değerim on beşti. Ben buraya sıfır alsam burası on beş olmaz mı dostlarım? O zaman benim kökler çarpımım sıfır çarpı on beşten sıfır gelmez mi? Bu ne yaptım? Bak şu an en küçük değeri buldum. sıfır koydum, on beş koydum. Hocam negatif niye almadım? Bak işte burası çok önemli. Kökleri doğal sayı demiş. Doğal sayı dediği için ben arkadaşlarım ne yapmamam? sıfır alamam. Ondan dolayı en küçük olabilmesi için sıfırı aldım. Şimdi en büyük olabilmesi için arkadaşlarım benim ne yapmam lazım? Kökler çarpımını birbirine olabildiğince yakın almam lazım. Yani yediye sekiz alırsam da kökler çarpımı yedi çarpı sekizden elli altı olacak. Bana en büyük değeri en küçük değerini sormuştu. En küçük değerim sıfır, en büyük değerim elli altı. Toplamı da arkadaşlarım elli altı olmuş olacaktır dostlar. Geçtim. Denkleminin köklerinden biri k olduğuna göre k artı altının karesinin ifadesinin değeri nedir demiş. Arkadaşlar şimdi denklemin köklerinden biri k ise k denklemi sağlamaz mı? O zaman x yerine geri gelin bir k yazalım. K'nın karesi artı on iki tane k artı on üç eşittir sıfır geldi. Ya arkadaşlarım şu bunu mu soruyor bana? Gel bunu bir açalım şöyle. Bu birincinin karesi k kare artı birincinin iki katı on iki k artı ikincinin karesi otuz altı geldi. Arkadaşlar şimdi dikkat edin bak. K kare artı on iki k, on üç atarsan karşıya eksi on üç gelmez mi? O zaman ben k kare artı on iki k gördüğüm yere eksi on üç yazarsam e, artı otuz altı da burada. Alın bakın cevabınız size yirmi üç gelmiş olacaktır dostlar. Bakın bazen zor gibi sorulan sorular aslında çok kolay sorular olabiliyor gençler.
Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi çözüm kümesini istiyor benden. N kareyi bir karşıya atalım. Mx kare eksi mn eksi nx eksi n kare eşittir sıfır. Çarpanlarına ayıralım. Mx'e x dedim arkadaşlarım. Buraya eksi n'ye n desem sağlıyor mu? Eksi mx n aynen dostlar, eksi x n denklemi artı x n denklemi sağlıyor. Şimdi o zaman buna çapraz yazacağım. Mx artı n çarpı x eksi n eşittir sıfır olacak. Buradan arkadaşlarım x bir köküm eksi n bölü m'ye gelir. Buradan x iki köküm n'ye gelmiş olur. Şıklara bakacağım. N ve eksi n bölü v ve n olacak. Hangisi var? Eksi n bölü m'ye Bursa mı var? Aynen dostlar. Cevabınız da Bursa olmuş olacaktır. Geldim soru elli dokuza. Denkleminin simetrik iki gerçek kökü olduğuna göre A aşağıdan hangisi demiş. Arkadaşlar simetrik kök ne demek? Önce bunu bir tartışalım. Arkadaşlar simetrik kök demek bir kökün eksi a ise diğer kökün artı a, yani birbirinin zıttı, negatifisi diyeceksin. O zaman kökler toplamı hemen sıfır diyeceksin. Çünkü ne bana simetrik demiş. O zaman gel denklemde kökler toplamını yazalım. x bir artı x iki diyelim. Eksi b bölü a'dan arkadaşlarım yazalım. Eksi a kare eksi dokuz bölü bir eksi a eşittir sıfır olacak. Buradan a kare eksi a kare artı dokuz eşittir sıfır olacak. Buradan a kare eşittir dokuz, a eşittir artı eksi üç gelecektir. Ama ben hangisini alacağım? Gelin bir onu tartışalım. Şimdi bana a'yı sormuş. A aynen şıklarda ikisi de var. Demek ki biri sağlamayacak. Hocam bunu nasıl ayrım yapacağız? Şimdi dikkat arkadaşlarım. Kökler çarpımını bir yazalım. Kökler çarpımı x bir çarpı x iki c bölü a'dan eksi dört bölü bir eksi a mı dostlar? Şimdi gelin a bir diyelim. Eksi üçü yerine koyalım. Eksi dört bölü bir eksi eksi üçten eksi dört bölü iki geldi. Yani eksi iki geldi. Arkadaşlar kökler çarpımı eksi a çarpı a'dan burası her zaman eksi a kare gelmez mi? Yani negatif bir değer gelmeyecek mi? Cevap eksi iki geldi. O zaman a değerin eksi üç. Cevap eksi üç oldu. Bak a'yı yerine koysaydık. A eşittir üç yerine koysaydık. Ha kökleri bulduk ya dostlar. A'yı üç bulsaydım. Eksi dört bölü bir eksi üçten eksi dört bölü eksi iki eşittir iki gelecekti. E arkadaşlar kökler çarpımı negatif olması lazım diyelim. Bak bunun cevabı ne geldi? iki geldi. Ondan dolayı ben üçü alamazdım. Cevabınız ondan dolayı gençler eksi üç olmuş olacaktır. Geldim soru altmış. Denkleminin birer kökü eşit olduğuna göre m kaçtır demiş. Arkadaşlar denkleminin birer kökü eşittir. Biz ne yapıyorduk her zaman? Bunları birbirine eşitliyorduk. Hadi gene eşitleyelim. X kare artı dört x artı m artı bir eşittir. X kare artı m artı üç çarpı x artı iki. X kare şöyle bir zorlasın. Buradan dört x artı m artı bir eşittir. İçeriye dağıt. Mx artı üç x artı iki. Arkadaşlar şu iki tarafı karşıya atalım. Şu m artı biri bu tarafa atalım. Buradan dört x yok sadece biri atalım hatta. dört x eksi mx Eksi üç x artı m eşittir. At biri karşıya, üç x artı iki de eksi bir geldi. Artı bir oldu. Şimdi dostlar pardon üç x de gitti karşıya. Şu gitti karşıya. bir kaldı. Buradan arkadaşlarım dört x'ten üç x çıkarsa x kaldı. A eksi mx artı m eşittir bir. At m'yi bir karşıya. X parantezini al buraya. bir eksi m geldi. At m'yi karşıya, bir eksi m gelmedi mi? Arkadaşlar bir eksi m'ler zortlarsa o zaman x bir kökün burada ne gelir? bir gelir. Yani x değerini buldum bir. Şimdi herhangi birinde yerine yazarsak arkadaşlar m'yi de rahatça bulmuş olurum. birin karesi artı dört çarpı bir artı m artı bir eşittir sıfır. bir artı dört artı bir artı m eşittir sıfır. M değerim buradan eksi altı gelmiş. Yani cevabın Edirne, pardon. Aynen eksi altı cevabı ne olacak? Eksi altı olmuş olacaktır dostlar. Evet, böylelikle altmış tane soru tarzımız da bitmiş oldu. Arkadaşlar bu serinin aynısını geçen sene de çözdük dediğim gibi. Lütfen sizden rica ediyorum o seride izleyin ve bütün çözüm soru tarzlarını muhakkak izleyin arkadaşlarım. Tamamen hepsi sınava yönelik. Bu toplam yüz yirmi tane soru çözerseniz arkadaşlarım sınavda ikinci denklemle alakalı inanın soru moru kaçırmayacaksınızdır. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz dostlar.